Vicdanımızı doğru şekilde kullandığımızı nasıl anlarız?
Benim canım da çok güzel. O da uzak doğulu kızlara benziyor. O da çok güzel. Allah sana her türlü hayırı, bereketi versin, güzelliği versin. Seni mutluluk içinde yaşatsın. Ben seni şöyle dikkatlice bakayım, cennette tanıyayım. İnşallah cennet arkadaşı oluruz. Ben güzel yüzlüm bir daha.
Vicdanımızı doğru şekilde kullandığımızı nasıl anlarız?
Güzel yüzlüm Allah vahiyle bildirdiğini söylüyor. Her kula kesintisiz vahiyle bildiriyorum size diyor. Yani doğru bir şeyin ne olduğunu bildiriyorum. Yani vicdanınızı nasıl kullanmanız gerektiğini size sürekli bildiriyorum. Yanlış olan da bildiriyorum diyor Allah. Her insana bildirilir. Yeter ki onu dinlesin. Aksini yaptığında zaten insan sıkılır ve bilir. Yani bunalır. Yani yüzüne kir gelir, böyle yüzü kararır, anlaşılır. Kalbi de sıkılır. Allah'ın dediğini yaptığında üstüne ferahlık gelir, güzellik gelir. Evet, dinliyorum.
Türkiye Gazetesi'nden Batuhan Yaşar, AK Parti ile MHP'nin arasına nifak sokmak isteyenlerin Erdoğan'a evet ama AK Parti'ye hayır kampanyası yürüttüklerini söyledi. Yazısı şöyle. Başbakan Yıldırım grup toplantısında açık açık söyledi. 24 Haziran'da Erdoğan'a evet, AK Parti'ye hayır dedikodusu yayıyorlar. Evet, bu önemli. Yine sosyal medyada boy gösteriyorlar. Sahte hesaplar tamam olayındaki gibi tam kapasite çalışıyor. Bu söylem üzerinden tam da altın vuruş beklentileri var. AK Parti ile MHP arasında nifak sokmak. O ittifak çok sağlam temeller üzerine kuruldu. Kulağa üfürmelerle bir şey olacağı falan yok dedi.
Ya şunu söylemeye bile gerek yok kardeşim. MHP, AK Parti ikisi de delikanlı. Her ikisi de milliyetçi. Her ikisi de vatan milleti menfaatini savunan ve sağduyu partileri, sağduyu. Ve devlet terbiyesinin gereğini yapan partiler. Ve devletin desteklediği partiler. Yani devlet iktidarda olmuş oluyor.